Geçen hafta reisin derdini anlattıydı. Ev sahiplerine sorduydu.
Sende vicdan var mı diye sormak durumundayım.
Milletin adamı ya, garibanın yüzünün gülmemesini dert ediyor. Ediyor ediyor da bakanı onun gibi düşünmüyor.
Ucuz krediyle konut fiyatlarının aşırı artışı beraberinde aşırı kira talebini de getirdi.
Dakika. Diyor ki benim canım sorun ev sahiplerinde değil. Düşük faiz diyor ev fiyatlarını yükseltti. Yüksek kira beklentisi oluştu. Yani daha özet haliyle bizim boktan ekonomi politikalarıyla kıç kadar evler 500 binden 3 milyona çıkınca diyor. Ev sahibi de hani bana hani bana dedi.
Reel faiz çok düşük olduğu için konut fiyatları çok hızlı arttı.
İyi diyorsun da canım benim. Kim şey etti sahibi bunu ya?
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez.
Şimdi al çayından bir yudum daha. Yürekten edeceğin yer geliyor. Diyor ki canım bakan.
Enflasyon düşecek, sadece zamana ihtiyacımız var.
Ne güzel konuştu be. Şiir gibi. İşte bizim de paraya ihtiyacımız var. Tam olarak beklediğiniz nasıl bir şey? Şimdi ev sahibini arasam, şey desem.